İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün sizlere baharın habercisi olan bakla tarifiyle geldim. Malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Oradan bakabilirsiniz. Öncelikle küçük bir soğanı yemeklik incecik kıyarak doğradım. İçerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyarak soğanlarımı karamelize ettim. Normalden bir tık daha fazla pişirdim. Acık tatlı, yani şekerli tadının ortaya çıkmasını istedim. Daha sonra kavurmuş olduğum bu soğanların içerisine yarım tatlı kaşığı domatesle yarım tatlı kaşığı biber salçası ekleyerek salçaların sosu çıkana kadar yine biraz çevirdim. Sonra sosumu hazırladıktan sonra baklalarımı güzelce temizleyerek 3'e 4'e bölerek doğradım. Daha sonra baklalarımı kavurmuş olduğum bu sosumun üzerine güzelce yerleştirdim. Daha sonra biraz şeker atacağım, biraz tuz atacağım. Öncelikle kıymış olduğum dereotunun bir parçasını üzerine serptim. Yani pişerken bu tadın içerisine girmesini istedim. Sonra yarım tatlı kaşığı şekerle yarım tatlı kaşığı kadar da tuzu ekledim. Kapağını kapatarak hiç su koymadan kısık ateşte baklalarımın sararmasını bekledim. Baklalarım sarardıktan sonra yaklaşık yarım kilo kadar baklam vardı. Üzerine bir su bardağı kadar sıcak su ekleyerek tekrar altını kapattım. Kısık ateşte baklamı pişirdim. Baklam piştikten sonra ben üzerine yoğurt ve kalan dereotuyla süsleyerek servis ediyorum. Bu güzel yemeği yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Baharın müjdecisidir. Çok lezzetlidir, besleyicidir. Afiyet olsun, esen kalın.